Görüntüler açığa çıktı. Bizim bilgimiz dışında bir açığa çıktı. Avukatımızın da haberi olmadan açığa çıktı. Lakin şöyle bir şey var. Zaten karşı tarafın vermiş olduğu röportajda, yani savunmasında çok farklı beyanlarda bulunmuştu. Kendi kendilerine yalan söylediklerini, hiçbir şekilde doğruluğu olmadığı o görüntülerle çıktı. Soruşturma devam ediyor. Burada en üzücü şey şu, abimin darp edilip dönüp tekrar darp edilmesi. Burada bir şeye mi şahit oldu? Orada bir şey mi gördü? Çünkü bir gazeteci kimliği var abimin. Her an kamerasıyla, her an her şeyin farkında olan bir insan. Orada bir şeye mi şahit oldu? Orada bir alışverişe mi şahit oldu? O arabayla motorla bir şeyler mi veriliyordu? O yüzden mi bu kadar bir şeyleri saklamaya çalıştılar? İlk günde söylediğim gibi kim neden koruyor bu insanları? Bunlar neyi kapatmaya çalışıyorlar? O 24 yaşında ve 18 yaşındaki gençlerin arkasında kim var? Onlar kimin maşası? Bunlar çok soru işaretleri. Ama avukatlarımız bunların hepsinin detaylarını, soruların cevabını verecektir. Bundan eminim.
Siz bunun adi bir olay olduğunu düşünmüyorsunuz anladığım kadarıyla. Arka planı daha organize bir iş olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Evet, orada görmemesi gereken bir şey gördü abi. Ve o yüzden de ilk önce darp edip dönüp tekrar darp etmek istediler. Öldürmek istediler. Canına kastetmek istediler. Amaç buydu. Bu da bu kadar intikam dolu bir şeyse organize olduğunu düşünüyorum. Yani burada sadece sokaktan geçen bir insanı darp değil, zaten ilk önce darp etmek, hırsızlık vesaire gibi ama ne kamerası ne telefonu, hiçbir şey verilmedi bize. Üstündeki kıyafetlere dair hiçbir şey alınamadı. Yakınında iki tane özel hastane, bir tane devlet hastanesi varken 2,5 saat bekletilip neden diğer hastaneye götürüldü? O hastanede bazı şeyler daha mı kolay olacak? Bir sürü soru işareti var ama biz her sorunun cevabını öğreneceğiz. Bunda eminiz.